İzmir'de bu hafta CV Bank ile iş kapısı açılıyor. İş arayanlarla personel arayan firmalar arasında köprü görevi gören Gaziemir Belediyesi'nin CV Bank birimi, Hugo Boss firması ile iş arayışındaki vatandaşları bir araya getirecek. Gaziemir Belediyesi işsizliğe karşı CV Bank hizmeti ile çözüm üretiyor. Vatandaşlardan gelen iş taleplerini değerlendiren belediye, iş arayanların özgeçmişlerini CV Bank sisteminde kayıt altına alıyor. Özel bir yazılımla kayıt altına alınan bu özgeçmişler Gaziemir başta olmak üzere İzmir ve çevre illerde faaliyet gösteren işletme ve firmalarla paylaşılıyor. Vatandaşların iş arayışına destek sağlanıyor. İzmir açıklarında 75 düzensiz göçmen kurtarıldı. İzmir'in Çeşme, Dikili ve Seferihisar ilçesi açıklarında Yunanistan unsurlarınca Türk karasularına geri itilen 75 düzensiz göçmen Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince kurtarıldı. Emrah Apartmanı iddianamesi kabul edildi. İzmir depreminde 30 kişinin hayatını kaybettiği Emrah Apartmanı'na ilişkin iddianame İzmir 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. 3 sanık hakkında bilinçli taksirle birden fazla insanın ölümüne ve yaralanmasına neden olan suçlamasıyla dava açıldı. İzmir'de 10 ayrı kaçakçılık operasyonunda 16 şüpheli yakalandı. İzmir'de polis ekipleri tarafından bir hafta içerisinde gerçekleştirilen 10 ayrı kaçakçılık operasyonunda piyasa değeri 350 bin lira olan kaçak ürün ele geçirilirken olaylarla ilgili 16 şüpheli yakalandı. Minikler Buca'da moral buldu. Onkoloji servisinde tedavi gören çocuklar Buca Gölet'te düzenlenen moral gününde aileleriyle beraber keyif dolu bir gün geçirdi. Su balonları gösterisinden palyaçoya, müzik dinletisinden sihirbazlık gösterisine kadar birbirinden renkli birçok etkinlik sayesinde miniklerin yüzleri güldü. TOKİ'den İzmir Yenitepe'de 267 konut müzayedesi. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı İzmir Yenitepe'de yatırıma uygun konutları satışa çıkardı. 267 konut için yapılacak açık arttırma 30 Eylül'de Balçova Termal Otel Kardelen Salon'da ve İstanbul'da gerçekleştirilecek. Ayrıca açık arttırmaya internet yoluyla da katılım sağlanabilecek.
Koronavirüs testi pozitif çıkan iki pazarcı satış yaparken yakalandı. İzmir'in Torbalı ilçesinde koronavirüs testi pozitif çıkan iki esnaf pazarda satış yaparken zabıta ekipleri tarafından yakalandı. Pazarcılara kişi başı 3400 lira para cezası yazıldı. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.